Efendiler, Lozan Antlaşması'nın eklerinden olan düşman işgali altındaki topraklarımızı boşaltma protokolü uygulandıktan sonra, yabancı işgalinden tamamen kurtulan Türkiye'nin toprak bütünlüğü fiili olarak sağlanmıştı. Artık yeni Türkiye Devleti'nin başkentini bir kanunla tespit etmek gerekiyordu. Bütün düşünceler yeni Türkiye'nin başkenti Anadolu'da ve Ankara şehri olarak seçme lüzumunda birleşiyordu. Bu seçimde coğrafi durum ve askeri strateji en büyük önem taşıyordu. Devletin başkentini bir an önce tespit ederek içten ve dıştan gelen kararsızlıklara bir son vermek şarttı. Gerçekten de bilindiği üzere başkentin İstanbul olarak kalacağı veya Ankara olacağı konusunda öteden beri içeride ve dışarıda kararsızlıklar görülüyor, basında demeçlere ve tartışmalara rastlanıyordu. Bu arada İstanbul'un yeni milletvekillerinden bazıları, Refet Paşa başta olmak üzere İstanbul'un hükümet merkezi olarak kalması gereğini bazı örneklere dayanarak ispat etmeye çalışıyorlardı. Ankara'nın gerek iklim, gerek ulaştırma araçları ve gelişme kabiliyet ve istidadı ve gerekse mevcut tesisler ve kuruluşlar bakımından hiç de uygun ve elverişli olmadığını söylüyorlar. İstanbul'un payitaht olması lazımdır ve mutlaka olacaktır diyorlardı. Bu ifadeye dikkat edilirse bizim başkent deyimiyle kastettiğimiz anlamla bu ifadelerdeki payitaht deyimini kullananların görüşleri arasında bir fark bulmamak mümkün değildir. Bundan dolayı bu konuda zaten kesinleşmiş bulunan kararımızı resmen ve kanuni yoldan ilan ettirerek payitaht sözünün de yeni Türkiye Devleti'nde kullanılmasına gerek kalmadığını göstermek lazım geldi. Dışişleri Bakanı İsmet Paşa, dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihli tek maddelik bir kanun tasarısını meclise teklif etti. Altında daha on dört kadar zatın imzası bulunan bu kanun teklifi, on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde uzun görüşme ve tartışmalardan sonra çok büyük bir çoğunlukla kabul edildi. Kabul edilen kanun maddesi şudur: Türkiye Devleti'nin başkenti Ankara şehridir. Efendiler, çok geçmeden mecliste Fethi Bey'in başkanlığındaki hükümete ve özellikle Fethi Bey'in şahsına karşı sataşmalar ve tenkitler başladı.
Anlaşıldığına göre milletvekillerinde bakan olmak istek ve hevesi çoğalmıştır. İş başında bulunan bakanları beğenmiyorlardı. Yeni seçimde partimiz adına milletvekillikleri sağlanmış olan bir takımları da hükümet aleyhindeki cereyanları körükleyerek kendi maksatlarına göre yararlanma fırsatları hazırlamaya çalışıyorlardı. Muhalefete geçecekleri sezilen milletvekillerinin meclis çoğunluğunu aldatarak hükümete ve meclise karşı hakim bir duruma geçmek maksadını güttükleri anlaşılıyordu. Fethi Bey, dikkatini ve çalışma gücünü hükümet başkanlığı görevinde yoğunlaştırabilmek için İçişleri Bakanlığı'ndan istifa etti. Aynı tarihte Ali Fuat Paşa'nın çekilmesiyle Meclis ikinci Başkanlığı da boşaldı. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Bizimle görüşte ve yapılan çalışmalarda uzlaşma ve işbirliği aramayı gerekli bulmaksızın bağımsız ve gizli çalışan bir grup belirdi. Bu grup iyi niyetli ve hakkı tutar gibi görünerek bütün parti üyelerini kendi görüşlerine çekmekte başarılı olmaya başladı. Örnek olarak bir parti toplantısında İçişleri Bakanlığı'na Erzincan Milletvekili bulunan Sabit Bey'in, Meclis ikinci Başkanlığı'na da İstanbul'da bulunan Rauf Bey'in meclisçe seçilmesini karar altına aldı. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Oysa ben Sabit Bey'in İçişleri Bakanı olmasını uygun görmemiştim. Sabit Bey'in bazı illerin valiliklerinde bulunmuş olmasını, yeni Türkiye'nin yeni şartlara bağlı iç işlerini idare edebileceğine yeterli bir delil sayamıyordum. Rauf Bey'in de meclis ikinci başkanlığına seçilmesini doğru bulmuyordum. Çünkü Rauf Bey daha dün hükümet başkanıydı. O makamı ne gibi duyguların etkisinde kalarak hareket ettiği için terke mecbur edildiği bilinmekteydi. Buna rağmen onu meclisin ikinci başkanlığına getirmekle bütün meclisin onunla aynı görüşte olduğunu, yani bütün meclisin Lozan Barış Antlaşması'nı yapan ve hükümette Dışişleri Bakanı olarak bulunan İsmet Paşa'nın aleyhine olduğunu göstermek maksadı güdülüyordu. Efendiler, yeni meclis ilk döneminde gizli bir muhalefet grubunun tuzağına düşme durumuyla karşı karşıya kaldı. Fethi Bey ve arkadaşları hükümet işlerini sükunetle yürütemeyecek bir duruma getirildi. Fethi Bey bu durumdan bana defalarca şikayet etti ve kendisi hükümetten çekilmek istedi. Öteki bakanlar da aynı şekilde şikayetlerde bulunuyorlardı. Kötülük hükümetin meclisçe seçilmesinden ileri geliyordu. Bu gerçeği çoktan görmüştüm.
Ben mecliste gizli ve muhalif bir grubun bulunduğunu fark ettikten, meclis çalışmalarında duyguların hakim duruma geçtiğini gördükten ve Bakanlar Kurulu'nun çalışma düzeninin her gün olur olmaz bir takım sebeplerle alt üst edilmekte olduğuna kanaat getirdikten sonra, uygulanması için sırasını beklediğim bir düşüncenin uygulanma anının geldiğine hükmetmiştim. Bunu itiraf etmeliyim.
Buna göre şimdi vereceğim bilgileri ve yapacağım açıklamaları anlamak daha kolay olacaktır. Efendiler, Halk Partisi'nin Rauf Bey'i kendisi toplantıda bulunmadığı halde Meclis ikinci Başkanlığına, Sabit Bey'i de İçişleri Bakanlığı'na aday seçtiği tarih yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Perşembe günüdür. Aynı gün ve ertesi Cuma günü hükümet üyeleri Çankaya'da benim başkanlığımda toplandı. Gerek Hükümet Başkanı Fethi Bey'in ve gerek diğer bakanların istifa etmeleri zamanının geldiğini ve bunun gerekli olduğunu bildirdim. Meclisçe yeni hükümet seçildiğinde şimdiki hükümette bulunan üyelerden yeniden seçilenler olursa onlar bu seçimden sonra da istifa ederek yeni hükümete katılmayacaklardır. Esasını da kabul ettik. Yalnız o zamanlar bakanlar gibi seçilen ve kabineye dahil bulunan Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa bu kararın dışında bırakıldı. Çünkü ordu yönetim ve komutasının rastgele birisine verilmesi doğru görülmedi. Efendiler, bu türlü hareketin ve alınan kararın nasıl bir maksada dayandığı incelenirse şu sonuca varılır. İhtiraslı grubu hükümet kurmakta tamamen serbest bırakıyoruz. Şimdiki kabinede bulunan bakanlardan hiçbiri katılmaksızın tamamen istedikleri kimselerden oluşan istedikleri gibi bir kabine kurarak memleket mukadderatına hakim olmalarında bir sakınca görmüyoruz. Fakat ne hükümet kurmaya ve ne de kursalar bile memleketi yönetme iktidarı göstereceklerine emin bulunuyoruz. Meclisi aldatmaya çalışan ihtiraslı grup şu veya bu tarzda bir hükümet kurmayı başarabildiği takdirde bir müddet bu hükümetin idare şeklini ve idaredeki iktidarını takip etmenin ve hatta ona yardımcı olmanın doğru olacağını düşündük. Fakat bu şekilde kurulacak bir hükümet, memleket yönetiminde ve yeni gayelerimizi gerçekleştirmekte beceriksizlik gösterir ve başka maksatlara yönelirse bunu mecliste açıklayarak meclisi aydınlatma yolunu tercih ettik. Hükümet kurmayı başaramadıkları takdirde doğacak karışıklığın meclisi uyandıracağı tabiiydi. Bunalım ve karışıklığın devamına seyirci kalınamayacağından, işte o zaman bizzat müdahale ederek ve tasarladığım şekli açıkça ortaya koyarak işi kökünden halledebileceğimi düşünmüştüm. Hükümet üyeleriyle Çankaya'da yaptığımız toplantı sonunda bakanların hep birlikte imzalayarak bana verdikleri istifa yazısı şuydu.
Yüksek Başkanlığa. Türkiye Devleti'nin karşı karşıya bulunduğu önemli ve güç, iç ve dış meseleleri kolaylıkla çözebilmesi için mutlaka çok kuvvetli ve meclisin tam desteğini kazanmış bir hükümete ihtiyacı olduğu kanaatindeyiz.
Bu bakımdan Yüce Meclis'in her bakımdan güven ve desteğine dayanan bir hükümetin kurulmasına yardımcı olmak maksadıyla istifa ettiğimizi derin saygılarımızla arz ederiz efendim.
Efendiler, bu istifa yazısı yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumartesi günü saat on üçte başkanlığımda toplanan Parti Genel Kurulu'na bildirildikten sonra saat on yediye doğru açılan meclis oturumunda resmen okunmuştur.